Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu'nca düzenlenen Atletizm Türkiye Şampiyonası Gaziantep'te başladı. Şehit Kamil ilçesindeki Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi'nde gerçekleştirilen organizasyonda görme engellerine göre T on bir, T on iki ve T on üç kategorilerinde yer alan sporcular koşu, uzun atlama, gülle, çekiç ve disk atma branşlarında yarıştı. Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu Başkanı Hasan Sayidan, şampiyonaya yaklaşık elli ilden yetmiş altısı kadın, iki yüz yetmiş sporcunun katıldığını söyledi.
Biz geçen yıl turnuva yapamadık. Bu turnuva yapamamazdan dolayı tabii bazı sporcuları kaçırmış olabiliriz teknik kurullarımız. Bunu gözlemlemek ve buradan başarılı olan ya da başarılı olma ihtimali olan sporcuları belirleyerek milli takımlarımızda değerlendirmek istiyoruz. Ee, iki yüz yetmiş civarında sporcumuz şu anda katılmakta. En önemlisi de bu sporcuların seksen tanesi on sekiz yaşının altında. Bu bizim için önemli çünkü görme engelli sporunun geleceğinin de inşa edilmesi gerekiyor.